Çok güzel olmuş abi. Hayvan hortlamış. Fuat görmesin.
He?
Fuat görmesin.
Evet.
Durup durup ya sana şu motoru sattıralım. Şu Panigale'yi satsan ne iyi olur falan deyip duruyor. Başka şey bilmiyor. Abi diyorum ne istiyorsun Panigale'den? Tamam benden iyi sürücüsün. Ama senin motorun yavaş, o yüzden yetişemiyorsun diyorum. Hayır hayır alakası yok falan deliriyor bu sefer. <laughs> Tutturuyor onu. Yani daha iyi sürücüsün ama motorun yavaşa daha çok deliriyor. Patron peki bizim egzozu sıkacağım mı sıkmayacağım mı?
Egzozu sıkacağız tabii ya. Gevşek mi kalacak?
Baksana. Burası var, şeysi var. Bir de zincirini yağlamaç yapmamız lazım şimdi İstanbul'a.
Ya ben onları işte
Sona bıraktım diyorsun. İyi. İşini gücünü ayarlayamayıp gelemeyen bize çok abi.
Burada yaşayamadığım için olmuyor iş.
Motor çil çil olmuş. Levent abi motor hakikaten çil çil olmuş. Çok güzel olmuş.
Vallahi Barkın yani elimizden geleni yaptık ya.
Yapmışsın hakikaten çiçek gibi olmuş. Çok güzel olmuş.
İnşallah bir şey çıkmaz.
Farkı.
Şimdi abi bunu böyle 1000 kilometre falan filan böyle şey ha yani böyle yani 4-5 hani böyle çok
Tatlı tatlı. 4000 devir geçmiyor. Çoo diye gitmiyorum.
gitmeyelim.
Tamam.
Bir bakalım sağına soluna hani bir şey var mıdır yok mu?
91.937 kilometredeyiz. 92 bin oldu. 93 bine kadar tatlı tatlı gezmek.
Şimdi Barkın arka balatası da böyle bitik gibi bunun.
Hı. Lastik.
Değiştirelim mi 2 dakika hemen yoksa
Varsa alalım hemen abi. Ben gideyim alayım.
bir al gel. Sen oradan o zaman abi.
Tamam. Tamam. Başka?
O kadar.
Ne yağ koyduk? 5100 mü? 7100 mü?
O da işten çok çabuk değiştireceğiz o ya. Eneos'u koyduk. Elimizde vardı ya.
Güzel. Enios.
Güzel abi. Şeyde yani pencere duruyor. Temiz daha zaten.
Şey.
Sen peki yaptığın işten memnun kaldın mı?
Valla Barkın ben beğendim. Güzel yani. Hani ha yani benim bir tek böyle kafama takılan şey var, o kadar.
Parçalarımız orijinal. Debriyaj tası mı?
Ha yani ya böyle şimdi ha iyi.
Ses umurumda değil ya.
Debriyajı bırakınca böyle boştayken bir hafif takıntı geliyor.
O önemli değil. Ayırıyor mu?
Güzel valla, sen kullandın işte abi.
Evet. Tamam işte, geçmiş olsun.
Yani.
Ben balata alıp geliyorum, tamam. Yoksa 600 mü? Siyah mıydı bunun bloku ya? Gri olan blok 600
1200 değil mi?
1200.
200 değil mi? Bende 600'ü vardı da griydi onun bloğu. Oradan da bir de daha küçüktü tabii.
Boyadık bunu. Haklısın. Bu da farklı bir renk. Bir de grenajları vardı bunun.
Kafası mı vardı? Onu söküp at.
Onları söktük attık. Kuyruğunu kestik. Kuyruğu uzun biraz.
İyi olmuş böyle. Biraz çamur atar tabii.
O Gilera Runner çamurluğu koyduk.
Bu iş kanunda bitiyor paşam. Kanun motosiklet hırsızlığına böyle kolay bakınca yaptırım yok. Tabii canım, cezası mezası yok. İşte.
Evet Barkın Hoca. Hayırlı olsun.
Geçmiş. Geçmiş olsun. Peki borçlar hukukunda şimdi böyle tomarla kağıt çıkacak oradan. Şuraya bu kadar. Debriyaj buraya bu kadar.
Ne 1000 lira verdim mi işçilikle beraber tamamdır bak.
Benim 1000 liramız vardı. 200, 400, 600, 800, 1000.
Yoksa sonra verirsin, bırak. Barkın.
Sonrasında sonra veremem. Sonra biliyorsun gelip gidemiyoruz, sana ayıp olur.
Peki abi. Peki abi. Teşekkür ederim.
Duyuyor musun sesini? Biraz ısındıktan sonra sesi değişecek tabii. Yağ yoğurt atmıyor değil mi artık? Sesi çok güzel olmuş be.
Ya
Demek ki kompresör.
kompresörler falan.
Baksana sesi değişmiş abi.
Ama bak bir egzoz isteyecek abi. Yani egzoz derken
Niye, kötü mü bu? Bak kafa mı? Çürümüş mü?
onu yaptırdım ben de.
Gel gör.
Yani ne kadar gider bilmiyorum. Altı çünkü elek gibiydi bak.
Abi o zaman bir 700 bin dolarlık oluruz vallahi.
Baba sen şimdi şunu şöyle bir rodajını bitir. Tamam.
Tamam.
Sonra bir yağ yaptıktan sonra böyle bir takım lastik şeyler lastik.
Altın elbiseli adamın en çok merak edilen konularından biriydi. Bu motosikletin toplanması, bizim 900 RR'ın toplanması. Hatırlatalım, 100.000 kilometredeydi ve Levent abiyi getirdik. O da bizim için açtı, baktı içine ve ne gördük hatırlarsanız bir yatak bozulmuş.
Evet.
İşte sekmanların falan bir kompresyonu, bir şeyleri hafiften kaçmış olabilir diye sekman getirdik.
Hı hı.
Subap lastiklerinden yağ kaçağı olabilir demiştik. Biz de bütün parçaları tedarik ettik ve Ağustos ayı geldi neredeyse 2015'te ve artık toplanmaya geçiliyor. Buyur baba, ne yaptın bu dönem zarfında?
Ne yaptık bu dönem zarfında? Bir kere motorumuzu temizledik. Evet, şunu şöyle koyalım.
Mallar burada.
Evet, ilkten motoru güzelce temizledik.
Evet.
Sonra gelen parçaları yerine taktık, yatakları.
Yatakları. Rengini tutturmuştuk arkadaşlar, unutmayın. Renk çok önemliydi. Renge göre sipariş verdik.
Evet.
Ben o zaman Honda Europe'dan parça söyleyecektim. Sonra bir tane izleyicimiz bana dedi ki abi orada tam iki katı, gel Amerika'dan ver. Amerika'dan verdim siparişi.
Amerika'dan verdik. Tamam.
Çok daha ucuza geldi parçalar.
Çok daha ucuza geldi.
Bir de yağ pompası getirttik. Malum yağ pompası da biraz öyleydi.
Evet, bir de yağ pompası getirttik.
Evet. Sonra baba.
Yatakları yerine koyduk.
Güzel. Çiçek.
Çiçek. Şimdi bunları bir parça yağlayalım.